Efendim o sesle bitti artık. E, sahneler başlıyor. Neler söyleyeceksiniz? Sahnelerde çok konuşulmaya da başlandı aslında. Bunun için bir açıklamanız olacak mı efendim? Ne anlamda? E, biliyorsunuz bazı yorumlarda yapıldı sahne kıyafetleriniz olsun. Biliyorsunuz siz de bir açıklama yapmıştınız ama kameralara önünde bir açıklama yaparsınız. Bence sadece bana değil bütün kadın sanatçılara yapıyoruz. Evet. Bence salak. Çok üstüme geliniyor dediğimiz, dediğimiz ama sahneleri efendim geliniyor mu? Hase'yi çok mu zorluyorlar artık? Ha bir şey var? bir şey olmaz. Sen de bir kırgınlık konusu galiba. Neden ondan? Bir ya. Çok teşekkür ederim. Hayır soracağım. Saçlarla da gelen problemimiz var mı? Çok teşekkür ederim. Sargoyş, çok Come on. come on, come on, come on.